Bildiğiniz üzere 2025 KPSS sonuçları açıklandı. Sınava giren adaylar gibi ben de sonuçlarımı merak ediyorum. Birazdan sizlere sonuçlarımı açıklayacağım. Ben de sizlerle beraber ilk defa sonuçlarımı göreceğim. Kaç net aldım, kaç doğru yaptığımı, kaç puan aldığımı, hangi sıralama yaptığımı birazdan sizlere göstereceğim. Sizlere sonuçlarımı göstermeden önce şunu söylemek isterim ki ben sınava bir ay kala çalıştım. Yani 4 ay, 5 ay gibi bir süre zarfında çalışmadım. Sadece bir ay kala sınava çalıştım. Bunun kanıtı olarak ise kanalıma girdiğinizde top bir tane video göreceksiniz. Bir ayda 7 tane soru bankası kitabı bitirmek adlı bir tane videom var. Şu şekilde size bırakabilirim. İsterseniz kanalıma girdiğimde de görebilirsiniz. Ben 7 tane soru bankası kitabı belirledim ve bunları çözdüm ve bunun üzerinden sınava girdim. Yani öyle aman aman dört dörtlük sınava hazırlanmadım. Ondan dolayı çok da yüksek bir puan beklemiyorum arkadaşlar. Ortalama 78, 80 de olabilir. 78 civarı bir puan bekliyorum. Aşağısı olursa şaşırmam, yukarısı olursa benim için sürpriz olur. Onun için şimdi gelin sınav sonuçlarımıza beraber bakalım. Telefonumuzu açalım. Şu şekilde bir dakikanızı alacağım. Evet, sonuçlarımıza şöyle bir baktığımızda bakıyorum arkadaşlar. Ben sadece KPSS B'ye girdim. Yani lisans bazında baktığımızda P3 olarak geçmektedir. 75 puan almışım. Çok yüksek bir puan değil. Ortalama bir puan arkadaşlar. Toplamda bu sene 300 bin tane aday girmiş. Ben ise 32 bininci kişi olmuşum. Dediğim gibi çok yüksek bir puan beklemiyordum. Sadece öyle gelişi güzel girdim. Hatta sınavın olduğu gün düğün vardı. Yani bizde düğün genellikle 3 gün olur arkadaşlar. Düğünü yarıda kestim. Direkt sınava gittim. Koşa koşa o şekilde oldu benim için. Bu puanla ne yapılabilir? Diyelim ki aday ortalama 75 puan bir puan aldıysa normal memurluk zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. 85-90 aşağısı kurtarmamaktadır. 75 puanla askerlik yani POMEM, SUTASAK, SUEM, ASEM gibi yani kolluk kuvvetlerini deneyebilir. Bayan arkadaşlarımız ve erkek arkadaşlarımız bu puan ile kolluk kuvvetlerine rahat bir şekilde girebilir. Eğer bu civarda bir puan aldıysa. Sizlere burada şunu söylemek ve göstermek istiyorum aslında. Ben sınava bir ay kala hızlı bir şekilde 7 tane soru bankası kitabı belirledim ve bu neticeye ulaştım. Lütfen Yani özetle kendinizi kasmayın arkadaşlar. Derse oturduğunuzda verim alıyorsanız devam edin. Yani günlük ortalama 10 saat, 15 saat çalışmanın bir mantığı yok. Verim aldıkça yola devam edin. Ya siz tutup da günlük haddinden fazla çalışıp da orantılı olarak verim alamıyorsanız bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Vardır. Ben bir ay çalıştım. 7 tane soru bankası kitabı bitirdim. Bunun videosu da var. Kanalıma girip oradan da bakabilirsiniz. 7 tane soru bankası kitabı bitirdikten sonra 75 puan aldım arkadaşlar. Çok yüksek bir puan değil. Lakin verim alarak çalıştığımda, karşılaştırdığımızda bir ay çalıştım, 75 puan aldım. Ona göre kendinizi ölçün, biçin ve emin adımlarla yola devam edin. Kendinizde fazla kasmayın arkadaşlar. Tamam mı? O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.